Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bu derste edat ve bağlaçlarla ilgili soru çözümü yapacağım. Evet, kitabımızı açıyoruz arkadaşlar. Kitabımdaki edat ve bağlaç sorularını çözüyorum tek tek. Evet, şimdi buyurun arkadaşlar. Birinci soru ne diyor? Yukarıdaki dizelerin hangisinde edat, yani edatın diğer adı neydi? İlgeç kullanılmamıştır diyor. Arkadaşlar edatları anlatmıştım. Edatları nasıl anlatmıştım söyleyin bakalım. Cümleden çıkarıyorduk, anlam bozuluyordu bak. Bozuluyorsa edat da arkadaşlar. Peki edatlarımız nelerdi edatlar? Arkadaşlar edatlarımız için, gibi, kadar, üzere, mi, sadece, e göre, e karşı, e rağmen, den dolayı, den ötürü, den başka, beri, bak beri unutma dedim. E, şimdi buyurun hangisinde edat kullanılmamış? Bir, okuyalım bir. otuz yedi yaşına gelene dek, bak burada dek var, dek. Şimdi bana arkadaşlar dekin anlamını söyleyin. Dekin bir anlamı var mı? Var mı? Arkadaşlar dekin bir anlamı var mı? Bak dek sözcüğü cümlede anlamsızdır. Bak edatın en önemli özelliği neydi? Arkadaşlar edatlar anlamsızdır. Bakın deki cümleden çıkar abi. Çıkar, oku şimdi, oku. otuz yedi yaşına gelene Allah istediğimden fazlasını verdi. Bak deki cümleden çıkardığınız zaman anlam ne olur? Anlam bozulur. Bozuluyorsa bu dek edattır, edat. Gördünüz mü? Bak dek neymiş? Anlamsızmış. Cümleden çıkardım. Anlam bozuldu, edat. Hocam ikide nerede var edat? ikide. Haydin bakalım iki. Farklı nispetlerde nebilere, velilere, alimlere ve kadar diyor. Kadar. Arkadaşlar kadar neydi kadar? Bak kadar her zaman neydi? Kadar. Edattı, edat. Bak kadar edattır arkadaşlar. Devam. Peki hocam dörtte nerede var? Dörtte. Dört, dört. Şuurumu derinleştirmek için diyor. Bak için diyor arkadaşlar. İçin neydi? İçin. Bak için, gibi, kadar. İçin edattır, edat. Arkadaşlar için edat. Dörtte de var. Haydi bakalım. Beşte nerede var hocam? Beşte. İnsanların doğruyu yanlıştan ayırmasına yardımcı olmak gibi diyor. Bak gibi gibi. Şimdi söyleyin bakalım gibi neydi gibi? Gibi edattır arkadaşlar. Evet söyleyin bakalım hangi maddede edat yok? Cevabımız arkadaşlar üçtür, üç. Yani bir Ceyhan arkadaşlar. Üçüncü maddeyi okuyalım. Babam elimden tuttu. Zamanın en iyi ve hocalarının eğitiminden geçtim. Arkadaşlar burada edat yok. Cevap üçtür. Bak bir de dek. Dek anlamsızdır. Cümleden çıkardık, anlam bozuldu, edat. Kadar edat. Denizli'de bak için edat. beşte gibi edattır arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı Ceyhan arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Haydi bakalım ikinci soruya geçtik. İkinci soru.
İkinci soruda neyi soruyor arkadaşlar? Bakalım iki. İkinci soru diyor ki yukarıdaki parçada edat olarak kullanılmış sözcük hangisidir diyor. Bakalım. İçi diyor, içi. Adana içi. Abi içi nerede geçiyor bak. Canımın içi diyor. Arkadaşlar burada canımın içi derken buradaki içi isimdir, isim. İçi diye edat olur mu? Olmaz. Arkadaşlar içi isimdir. Olmaz. Geç. Peki devam et abi. Devam edelim. Peki meğer. Bak meğer var, meğer. Hocam meğer nerede geçiyor meğer? Bak meğerin yerini bulun bana. Meğer diyor bak, yaz gelmiş meğer. Buradaki meğer. Meğer nedir biliyor musunuz? Meğer bağlaçtır arkadaşlar. Bağlaç. Bak bağlaç. Arkadaşlar e, edatlarda meğer diye edatımız yok. Meğer bağlaç. Devam et. Ne Denizli'de bak neler diyor neler. Bak neler getirdi kim bilir neler. Şimdi buyurun. Ben bu ne sözcüğünü anlatmıştım. Arkadaşlar ne sözcüğünü anlattım. Bak ne sözcüğünü anlatırken konu anlatımında şöyle dedim. Bak ne sözcüğü ek almış ek. Bak ek almış abi ek. Tahtaya bak. Ek almış ek. Ler ekini almış. Şunu unutmayın. Arkadaşlar ek aldığı zaman ek aldı mı ne sözcüğü ne olur? Soru zamiri olur, zamir. Bak ek aldığı zaman zamir olur. Hocam nereden anladınız zamir olduğunu, soru zamiri olduğuna? Şimdi soru zamirini bulurken arkadaşlar kural neydi? Soru zamirini bulurken kural şuydu. Sorunun cevabı zamir olacak, zamir. Şimdi söyleyin bakalım. Neler getirdi neler? Bak cevap verin. Neler getirdi cümlesine cevap verin. Neler getirdi? Şunları, şunları. Bak şunları nedir? Elime bak. Şunları işaret zamiridir. Bakın sorunun cevabı görüyor musunuz arkadaşlar? Sorunun cevabı zamir, zamir, işaret zamiri. Sorunun cevabı zamirse buradaki neler arkadaşlar soru zamiridir. Yani bu da zamirdir, zamir, soru zamiri. Peki kim kim? Kim bilir diyor, kim? Arkadaşlar ben zamir anlatırken kimi söylemiştim? Kim neydi arkadaşlar? Kim, kim? Kim? Soru zamiridir. Nereden anladık soru zamiri olduğunu? Bak kim sorusuna cevap verin abi. Cevap veriyoruz. Kim geldi? Kim? Kim getirdi? Kim? Kim? O. Bak cevabı o. Gördünüz mü? Bak peki o nedir? O zamirdir, zamir. Peki sorunun cevabı zamirse bu kim nedir? Kim? Soru zamiridir. Soru zamiri. Bak kim de soru zamiridir. Cevabımız arkadaşlar edat olan cevap Bursa'dır. Bursa. Neden Bursa? Cevabımız Bursa. Kadar neydi arkadaşlar? Kadar. Kadar edat da edat. Bakın size neyi soruyor? Edatı soruyor, tamam. Evet, yani cevap iki Bursa arkadaşlar. Geçiyoruz üçüncü soru. Haydi bakalım üç. Üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Üçüncü sorumuz.
Aşağıdakilerden hangisi hangisinde ile diğerlerinden farklı görevde kullanılmış? Şimdi ben bu ileyi anlattım, hatırlıyor musunuz? Arkadaşlar ileyi anlatırken şöyle formül vermiştim. İlenin yerine V koy. Koydun mu bağlaç. Bak bağlaç. İlenin yerine V koyabiliyorsanız bağlaç. İlenin yerine V koyamıyorsanız edat da edat. Ama şunu söyledim dersin sonunda, dedim ki arkadaşlar Türk Dil Kurumu dedim. Türk Dil Kurumu bu ileyi dedim. İleyi abi bu ileyi bağlaç olarak ele alıyor. Tamam. Ee, yayınlar e, bu şekilde anlattıkları için ben de bu şekilde ele aldım. Şimdi buyurun. İle hangisinde farklı görevde? Bana ileleri bulun. Bu sözleriyle bak, sözleriyle derken burada öğrencinin göremediği bir ile var, ile. Bak sözleri ile ile. Şimdi ilenin yerine V koyun. Oku lan oku. Oku abi oku. Bu sözleri ve kalabalığın oluyor mu? Olmuyor bak, ilenin yerine V'yi koyamadınız. Koyamıyorsanız bu ile edattır edat. Devam. Peki Bursa'da bana ile bulun ile. Çareyi kaçamak bakışlarla. Bak bakışlarla, bakışlar ile. İlenin yerine V koy. Bakışlar ve onlar oluyor mu? Olmuyor bak. Olmuyorsa edat. İlenin yerine V koyamadım bak. Bakışlar ve onlar olmuyor edat. Peki bana Ceyhan'da ileyi bulun. Garip e, cepkenlerin iki yakası üç düğme ile. Bak ilenin yerine V koy. Oku abi oku lan oku. Oku. üç düğme ve birbirine oluyor mu? Olmuyor. Olmuyorsa ile nedir? Edattır edat. Devam et. Peki Edirne'de ile bulun. Bu nedenle bak. Bu nedenle diyor bak. Neden? Le derken neden? İle ile. Şimdi ilenin yerine V koy. Bu nedenle derken bu neden ve açık. Arkadaşlar bu neden ve açık oluyor mu? Oluyor mu? Olmuyor bak, ilenin yerine V'yi koyamadık. Koyamıyorsak arkadaşlar bu ile nedir söyleyin? Edattır edat. Cevabımız Denizli. Neden Denizli abi? Denizli oku şimdi. Bu kitapta genç bir yazarla, bak yazarla derken arkadaşlar burada öğrencinin göremediği bir ile var, ile. Yazar ile. Şimdi ilenin yerine V koyun, okuyun abi. Bu kitapta genç bir yazar, bak yazar ve yazma tutkusu. Yazar ve yazma tutkusu oluyor mu olmuyor mu? Bakın yazar ve yazma tutkusu oluyor. İlenin yerine V'yi koyabildiniz. Koyabiliyorsanız buradaki ile bağlaçtır bağlaç. Anlamayana bir daha anlatıyorum. Bak Adana'da ilenin yerine V'yi koyamadınız edat. Bursa'da ilenin yerine V koyamadın edat. Ceyhan'da ilenin yerine V koyamadın edat. Edirne'de ilenin yerine V koyamadınız edat. Cevap Denizli. Neden Denizli söyleyin? Denizli'de bak bu kitapta genç bir yazar, bak V koy, yazar ve yazma tutkusu. İlenin yerine V koyabiliyorsanız bağlaçtır. Yani üç Denizli arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Haydi bakalım dördüncü soruya geçtik. Dördüncü sorumuz.
Dördüncü soru neyi soruyor arkadaşlar? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yalnız diyor. Yalnız edat olarak kullanılmış. Şimdi ben bu yalnızı anlattım. Hatırlıyor musunuz? Yalnızı nasıl anlattım? Dedim ki yalnızın yerine bak. Yalnızın yerine sadece koy. Koy abi, koydun mu? Yalnızın yerine sadece koyabiliyorsanız edat. Arkadaşlar bu yalnızın yerine fakat koyabiliyorsanız neydi? Fakat koyabiliyorsanız bağlaçtır, bağlaç. Bir daha söylüyorum bak. Yalnızın yerine sadece koy edat. Yalnızın yerine fakat koyabiliyorsanız bağlaç. Şimdi size neyi soruyor? Edat olarak kullanılmış. Evet, Edirne'den başlayalım. Bak Edirne'den başlıyoruz. Edi- Edirne'de bana yalnızı söyleyin. Yalnız insan. Bak insan isimdir arkadaşlar. Bak insan isim. Şimdi isme nasıl'ı sor. Sor sor. Nasıl insan? Yalnız. Peki isme sorulan nasıl sorusu neyi verir? Bakın isimden önce geliyorsa isme nasıl'ı sorduğunuz zaman nasıl neyi verir? Sıfat, sıfat. Bakın buradaki yalnız isimden önce geldi. Bak isme nasıl'ı sorduk? Sıfattır burada. Edirne'de yalnız sıfat. Devam. Peki Denizli'de geçen hafta evde yalnız kaldım. Bakın buradaki yalnız nedir? Bak kalmak fiildir. Beni takip et. Kalmak fiil. Şimdi fiile sor. Nasıl kalmış arkadaşlar? Yalnız. Nasıl kalıyormuş? Yalnız. Peki fiile sorulan e, nasıl sorusu neyi verir? Zarfı verir, zarf. Bakın fiilden önce geliyorsa yalnız zarftır. Bir daha anlatıyorum. Bakın buradaki yalnız sözcüğü fiilden önce gelmiş zarf. Nasıl kaldım? Yalnız. Bak fiile nasılı sordum? Ee, fiile nasılı sordum? Cevap verdi. Fiile sorulan nasıl sorusu zarfı verir. Ceyhan'da, Ceyhan'a bakalım. Dün konuştuk. Yalnız dediklerimi hemen unutmuş. Şimdi burada yalnızın yerine sadece mi koyabiliriz, fakat mı koyabiliriz? Buyurun. Dün konuştuk. Evet, fakat mı yoksa sadece mi? Hangisini koyabiliriz? Fakat koyun bakalım. Dün konuştuk fakat dediklerimi hemen unutmuş. Peki yalnızın yerine arkadaşlar fakat koyabiliyorsak buradaki yalnız nedir? Bağlaçtır, bağlaç. Ama bazı öğrenciler var, hocam diyor, ben diyor burada yalnızın yerine diyor, şu yalnızın yerine diyor sadece koyabiliyorum diyor. Koy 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 da bir gör. Dün konuştuk, sadece dediklerimi hemen unutmuş. Arkadaşlar buradaki yalnızın yerine sadece koyamazsın. Bak sadeceyi koyamazsınız. Hocam ben anlamadım koyabiliyorum diyorsan bak ikinci formül. İkinci formülü veriyorum, iyi dinle. Konuştuk yüklem. Unutmuş yüklem. İyi dinle. Bak yalnız unutma bak. Yalnız iki yüklemin arasına geliyorsa Yalnız iki yüklemin arasına geliyorsa yalnız her zaman bağlaçtır, bağlaç. Tamam. Bir daha söylüyorum. Yalnız iki yüklemin arasına geliyorsa okuma lan okuma, bağlaç. Tamam. Bursa, haydin Bursa. Çok çalışıyor, yalnız verim alamıyor. Şimdi söyleyin bakalım bu yalnızın yerine arkadaşlar sadece mi koyabiliriz fakat mı? Çok çalışıyor fakat verim alamıyor. Bak fakat koyabiliyorsak bağlaçtır, bağlaç. Hocam ben anlamadım diyorsan bak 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 tahtaya bak. Çalışıyor yüklem, alamıyor yüklem. Bak yalnız iki yüklemin arasına geliyorsa bu yalnız nedir biliyor musunuz? İki yüklemin arasına yalnız geliyorsa hoca ne dedi? İki yüklemin arasına yalnız geldiği zaman neydi? Bağlaç. Bak bağlaç. Cevabımız Adana. Neden Adana söyleyin bakalım. Düğüne yalnız siz gitmişsiniz. Şimdi söyleyin bakalım buradaki yalnızın yerine Adana'da yalnızın yerine sadece mi koyabiliriz fakat mı koyabiliriz? Evet. Düğüne sadece sadece siz gitmişsiniz. Bakın yalnızın yerine sadece koyabiliyorsanız buradaki yalnız edattır, edat. Bak Adana edat, diğerleri arkadaşlar edat değil. Cevabımız Adana. dört Adana arkadaşlar, geçiyoruz. Haydi bakalım beşinci soruya geçtik. beş. Beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Beşinci soru. Evet, beşinci soru güzel bir soru arkadaşlar, zor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hangisinde için edatı cümleye amaç anlamı katmış? Yani size şunu soruyor. İçin diyor. Ama sonuç cümlesidir diyor. Yani için için diyor, amaç cümlesidir diyor. Şimdi bakalım cevap ne? Adana'yı okuyalım. Onu ziyarete gidemediği için kendini kötü hissediyor. Arkadaşlar buradaki için cümleye neden anlamı katmış. Neden? Nereden anladık neden anlamı kattığını? Neden kendini kötü hissediyormuş? Onu ziyaret edemediği için. Bak onu ziyaret edememesi nedendir? Kendini kötü hissetmesi sonuçtur arkadaşlar. Burada neden sonuçtur. Yani Adana'da neden sonuç. Bursa'da finale çıkabilmek için finale çıkabilmek için şarkıyı çok güzel söylemelisin. Arkadaşlar şarkıyı güzel söylemesinin koşulu neymiş koşulu? Finale çıkması. Bak şarkıyı çok güzel söylemesinin koşulu finale çıkması. Bakın buradaki için cümleye şart anlamı kattı. Şart. Bir daha anlatıyorum. Şarkıyı çok güzel söylemesinin koşulu neymiş? Finale çıkmak. Bak finale çıkarsa şarkıyı çok güzel okuyor. Şart. Yani Bursa'da şart anlamı katmış. Devam et. Ceyhan'da onun için her şey çocuk oyuncağı. Arkadaşlar burada onun için derken buradaki için cümleye ne anlamı katıyor biliyor musunuz? Uğruna, uğruna. Onun uğruna bak. Uğruna. Uğruna anlamı katıyor. Uğruna. Peki Denizli'yi oku abi. Denizli, Denizli.
Bu ev için ne kadar para ödediniz? Bak ev için diyor, ne kadar ödediniz? Buradaki için cümleye Denizli'de için eder, tutar, <laughs> tutar anlamı katmış, tutar. Bak eder ve tutar anlamı katıyor. Edirne'yi oku, Edirne'yi. Geçimini sağlayabilmek için başka işler yapmaya başlamış. Arkadaşlar Edirne'de için cümleye amaç anlamı katmış. Amaç, amaç anlamı katmış. Cevap Edirne'dir arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Evet, bunu da unutmayın. Geçiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım altı. Altıncı soru. Altıncı soru size neyi soruyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat öbeği zarftır diyor. Yani size şunu soruyor bak. Edat öbeği diyor. Öbeği. Öbek ne demek öbek? Öbek ne demek biliyor musunuz? Öbek en az iki sözcük demek. Yani edat en az iki sözcükten oluşacakmış. Ama bu edat öbeği zarf olacakmış. Zarf. Tamam. Edat öbeği zarf olacak. Cevabımız Adana. Neden Adana bakalım? Gece yarısına kadar raporu yetiştirmeye çalıştı. Bana bu Adana'da arkadaşlar edatı bulun. Edat nedir? Kadar. Bak kadar nedir? Kadar edattır. Şimdi bana edatın olduğu yer isim mi, sıfat mı, zamir mi söyleyin bakalım. Zarf mı? Ne zamana kadar çalıştı? Ne zamana kadar? Söyleyin ne zaman? Ne zamana kadar çalışmış? Gece yarısına kadar. Peki fiile sorulan ne zaman neyi verir? Bak bir daha soralım. Ne zamana kadar çalıştı? Gece yarısına kadar. Fiile nasıl sorduğunuz zaman neyi verir? Zarfı verir, zarf. Yani burada gece yarısına kadar zarftır. Bakın edat zarf olarak kullanıldı. Yani edat öbeği, bakın birden fazla sözcük var. Birden fazla sözcük varsa edat öbeğidir. Arkadaşlar edatın olduğu yer zarf. Bir daha söylüyorum. Nasıl, pardon, ne zaman çalıştı? Ne zamana kadar çalışmış? Gece yarısına kadar. Hocam diğerlerine bakalım mı? Bakalım. Bursa'da dağ gibi, bak gibi edattır. Dağ gibi bir adam. Adam isim. Nasıl adam? Dağ gibi. İsme sorulan nasıl sorusu neyi verir? Sıfat. Bak Bursa'da sıfat. Ceyhan'da cennet gibi bir bahçe. Bahçe isim. Nasıl bahçe? Cennet gibi. Cennet gibi nedir? Sıfat. Denizli'de el kadar boy. Bak boy isimdir. Nasıl boy? El kadar sıfat. Edirne'de aslan gibi genç. Bak genç isimdir. Nasıl genç? Aslan gibi sıfat. Arkadaşlar Edirne, Denizli, Ceyhan, Bursa sıfat. Ama Adana'da bakın edatın olduğu yer zarf, zarf. Gördünüz mü? Cevap altı Adana arkadaşlar. Haydi bakalım yedinci soruya geçtik. yedi, yedi. yedide neyi soruyor arkadaşlar size? yedi. yedi güzel bir soru.
Yukarıdaki cümlelerin hangisinde tek sözcüğü edat olarak kullanılmış? Edat. Bakın size neyi soruyor? Tek diyor, edat olarak kullanılmış. Şimdi bakalım. Bu Adana'da bu saatte sokağa tek çıkılmaz. Bak çıkılmak fiildir. Çıkılmak fiil. Nasıl çıkılmaz arkadaşlar? Tek. Bak fiilden önce geliyorsa, fiile nasıl soruyorsanız buradaki tek zarftır, zarf. Anlamayana bir daha anlatıyorum bak. Tek çıkılmaz diyor. Çıkmak fiildir. Nasıl çıkılmaz? Tek. Bak fiile nasıl sorduğum zaman zarfı verir, zarf. Tamam. Yani arkadaşlar Adana'da fiilden önce geldi zarf. Peki Bursa'ya bakalım. Tek kişi. Arkadaşlar Bursa'da tek kişi derken bak kişi isimdir. Kişi neymiş kişi? İsim. Peki isimden önce geliyorsa tek nedir tek? Sıfattır, sıfat. Bak isimden önce geldi tek sıfattır. İsimden önce gelenlere ne diyorduk? Sıfat. Peki Denizli'de, Denizli'ye bakalım. Okulda yaşadıklarını tek tek anlattı. Bak anlatmak fiildir. Nasıl anlattı? Tek tek. Peki fiilden önce geliyorsa, fiile nasıl sorduğumuz zaman cevap veriyorsa bu tek tek nedir? Zarftır, zarf. Bak tek tek fiilden önce geldi zarf. Edirne'de arkadaşlar, Edirne'de evde tek kalmaktan, söyleyin bakalım kalmak nedir? Kalmak fiildir. Nasıl kalıyormuş? Tek. Peki fiilden önce geliyorsa tek nedir? Zarftır, zarf. Bak fiilden önce geldi zarf. Nasıl kalıyormuş? Tek, zarf. Cevabımız üç. Neden üç arkadaşlar? üçe bakalım. Geziye tek onunla giderim. Arkadaşlar buradaki tekin anlamını söyleyin. Buradaki tek Ceyhan'da bak üçüncü maddedeki tek cümleye ne anlamı kattı? Sadece anlamı kattı bak. Tekin yerine sadece koyun. Geziye sadece onunla giderim. Bakın tekin yerine sadece koyabiliyorsanız bu tek edattır, edat. Bir daha söylüyorum. Tek sözcüğünün yerine sadece koyabiliyorsanız edattır, edat. Yani edat olan hangisi? üç. Ne kadar kolay arkadaşlar. Bak tek sözcüğünün yerine sadece koydun. Sadece koyabiliyorsan edattır. Evet şimdi arkadaşlar diğer derste, bundan sonraki derste sorulara devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden.